Aha. Geldi.
Oğlum ne yapıyorsun at kafası?
İyi oğlum, sen nasılsın ha?
İyi. Vay kardeş bunu saz mı gel.
İyi akşamlar, nasılsın amirim?
Eyvallah lan.
Hayalet bu arkadaşlar kim ben tanımıyorum.
Oğlum sen Mustafa'yı tanımıyor musun? La Fırşat'tan içki getiremiyor. Bizim canımızı okuyan bu la işte.
Yok, tanışmadık biz.
Mustafa gel kardeş gel. Yamacıma gelsin.
Ne haber abi, nasılsın?
Kardeş ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Ha tamam ben sana banyoyu göstereyim.
Hoş geldin kardeşim.
Ya, hoş bulduk, ne haber?
İyi vallahi, sen ne yapıyorsun?
Ee, ne olsun, iş güç işte. Kusura bakma amirim, arkadaş biraz sarhoş. Zaten çok fazla kalmayacağız, pavyona kaçacağız. Ayıp olmaz değil mi size? Eyvallah.
İyi, ne yaptın?
E çalışıyoruz be abi.
Kardeş rakı.
Olur abi.
Rakı içer misin kardeş?
Bu bağlamayı kim çalıyor la?
Ben çalarım abi.
He. Neşet Baba'dan ne biliyorsun lan sen? Biliyor musun bir şeyler? Çal lan. Heh.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
gülen dünyada.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Boş yere aldandım, boş yere kandım. Rengi gözümde çalan dünyada. Boş yere aldandım, boş yere kandım. Rengi gözümde solan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünya, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada.
Vur lan.
Senin ağzına sağlık.
Sen şimdi buradan da pavyonda söyleme öyle mi?
Yok takılmaya.
Ha söyleme değil takılma ya. Ha karı kız vurmalı çalgılar.